Diyorlar ki bir kartal Behzat'ın dediği yaşa geldiğinde ya ölür ya da tekrar doğmaya karar verir. Bir dağın ulaşılmaz yamacında kendine bir yuva yapar. Gagasını taşlara vura vura parçalar. Yerine yenisi çıksın diye. Aç bir ilaç günlerce, haftalarca bekler.
Mehdizadə Əli Təqdim edir.
Yenilenmiş gagası çıktığında onunla tek tek pençelerini söker bu sefer. Tırnakları yeniden çıksın diye. Sonra tüylerini yolar tek tek, yenileri çıksın diye. Bu çok acılı, meşakkatli bir dönemdir. Bir başına bir dağda acı içinde yeniden doğan bu kartal eskisinden daha diri, daha güçlü olur. Tekrar kendini kayalıklardan aşağı bırakır ve tekrar uçar. Ben böyle bir kartalı biliyorum. Adı Hızır.